Merhabalar. Bu videoda kendi üretimimiz olan I A Universal Key ve Z Chip ile Hyundai Accent Blue model bir araçta nasıl çip kumanda programladığımızı göreceğiz. Öncelikle cihazımız çipi ve kumandayı araca uygun şekilde üretiyor. Ardından bunları araca kodlayarak işlemi tamamlıyoruz. Hem kaliteli hem de pratik çözümler sunan bu ürünler hakkında daha fazla bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Haydi şimdi uygulamaya geçelim. Bu üretip kodlayacağımız I A Universal anahtar, bu da üretip kodlayacağımız Z çipimiz. Öncelikle I A Universal anahtarımı transponder antenime yerleştiriyorum. Ana menü üzerinden anahtar menüsü, ardından I A K, oradan I A K üretime tıklıyorum. Marka bölümünden Hyundai'yi seçiyorum. Model olarak da Accent'i seçiyorum. Anahtar tipi kısmından listeden aşağı inip iki bin on dört iki bin on yedi model yıl aralığını seçiyorum. Buradan devam ediyorum. Cihazım anten vasıtasıyla I A Universal anahtarım içerisine aracın gerekli yazılımını yüklüyor. Burada sadece kumanda üretmesi yapıyor. O yüzden işlem çok kısa sürmekte. Gördüğünüz gibi yazma işlemi başarılı dedi ve başarılı olarak bize gösterdi. Buradan menüde geriye geliyorum. Tekrar geriye geliyorum. Antene bu sefer Z çipimi yerleştiriyorum. Yine anahtar menüsü içerisinde bulunan I A Z çip menüsüne tıklıyorum. High-Tech iki olarak seçiyorum ve devam diyorum. Z çipimi High-Tech iki yani kırk altı olarak cihazım üretiyor. Üretme tamamlandı. Şimdi okuma aşamasına geçti. Görmüş olduğunuz gibi Z çipim High-Tech iki kırk altı olarak üretildi. Artık ana menüye dönüyorum. Bu aşamadan sonra Z çipimi kumandamın içerisine yerleştirmem gerekiyor. Kumandamın içerisinde bulunan bobini sökmem gerekiyor. Çünkü çipi yerleştirdikten sonra bobin içerisinde bulunursa kodlama aşamasında ikisinin de frekansını alacağı için problem çıkaracaktır. Kumandayı doğru bir şekilde ürettikten sonra kumandanın bobinini söküyoruz. Sonra içerisine ürettiğimiz Z çipi yerleştiriyoruz. Şimdi bunun nasıl yapıldığını uygulamalı olarak gösterelim. Kumandamın içini açıyorum. Dikkatli bir şekilde bordumu çıkartıyorum. Bordumu sabitleyeceğim. Kolay iş yapabilmek adına. Sonra bobini sökeceğim. Burada dilersek bobini kırabiliriz. Yani elimizle kırabiliriz daha basit bir şekilde. Fakat kırdıktan sonra bobinin geri dönüşü olmayacaktır. Yani kumandaya farklı bir yazılım atmak istersek bu bobini takamayacağımız için tekrar mümkün olmayacaktır.
O yüzden bu şekilde yapmanızı öneriyorum. Ufak bir silikon kullandım ben. Siz dilerseniz farklı metallerde kullanabilirsiniz. Kuruma tamamlandıktan sonra kumandamın içerisine bordumu aynı şekilde yerleştiriyorum ve kumanda kabımı kapatıyorum. Bobinleri atmanızı tavsiye etmiyorum. Başka bir kumanda üzerinde de kullanabilirsiniz. O yüzden bobinleri çıkardıktan sonra bir kenarda tutun. Gördüğünüz gibi aracın kendi normal orijinal anahtarı bu. Bizim de üretip kodlayacağımız anahtarımız bu. Şimdi cihaz üzerinden O B D uygulamaları. Buradan standart O B D, Hyundai, sistem seç üzerinden ilerleyeceğim. Dilerseniz siz araç seçten ilerleyebilirsiniz. Ben aracın sistemini bildiğim için sistemden ilerliyorum. Anahtar programlamaya tıklıyorum ve bağlan butonuma basıyorum. Burada bana daha önce tanıtılmış tüm anahtarlar silinecek diye uyarı veriyor. Eğer müşterimizin evinde ya da herhangi bir yerde farklı bir anahtarı varsa onun da şu anda kodlamada olması gerekiyor. Aksi halde o anahtar silinecektir ve aracı çalıştırmayacaktır. Anahtar çalıştırmadığı için de size tekrar gelip anahtarın kodlanmasını isteyecektir. O yüzden müşterimize bunu sormayı unutmayalım. Devam ediyorum. Toplamda iki anahtar kodlayacağım. Bir müşterimin anahtarı, bir de benim ürettiğim I A Universal anahtar. Şimdi daha öncesinde U T ile aldığım pin kodumu elle gireceğim. Eğer U T ile pin kodu alma videomuzu izlemediyseniz aşağıdaki linklerden U T ile pin kodu alma videosunu da izleyebilirsiniz. Tabi burada dilerseniz pin kodu oku bölümündeki dizelse dizel, benzinli ise aracımız benzinli bölümünden O B D üzerinden de pin kodunu alabilirsiniz. Pin kodu alınamadığı takdirde O B D üzerinden alternatif olarak üçüncü bir seçenek pin kodu oku anahtar bulunmaktadır. Bunu da U T ile basit bir şekilde yapmaktayız. Ben pin kodumu daha önce aldığım için pin kodumu elle giriş yapıyorum. Devama basıyorum. Kontağımı açtım, ileriye bastım. Pin kodunu doğruladı ve anahtarımı ekledi. Kontaktan anahtarımı çıkardım. Sonraki anahtarımı kontağa taktım. Burada hangi anahtarla başladığımın bir önemi yok. Tüm anahtarları siliyor. O yüzden hangi anahtarla başladığımızın bir önemi yok. Evet, ikinci anahtarımı da eklendi. Kontağı kapatınız dedi. Kodlama işim burada sonlandı. Z çipim şu anda araca kodlandı. Şimdi bunu bir deneyelim. Görmüş olduğunuz gibi içerisinde Z çip olan universal anahtarım. Kontağıma takıyorum. Şimdi göstergeyi kontrol edelim. Ve aracımızda marşa bastık. Evet. Aracımız marş aldı. Bunlarda çip kumanda ayrı olduğu için şimdi çipini programladık. Ayrıca kumandasını da programlamamız gerekiyor. Tekrardan O B D uygulamaları standart O B D, Hyundai sistem seçten ilerliyorum yine ben. Siz dilerseniz araç seçten de ilerleyebilirsiniz. Kumanda programlamadan bağlanıyorum. Kontağımı açtım. Bağlan butonuna bastım. Daha önce tanıtılmış tüm kumandalar aynı şekilde silinecektir. Hepsini tekrar tek tek tanıtmamız gerekiyor. Kontağımı kapattım ve anahtarımı çıkardım. Çıkardıktan sonra devama basıyorum. Burada kodlamak istediğimiz kumandaların kilitleme butonuna iki saniye boyunca basmamı söylüyor. iki saniye boyunca basıyorum ve algılıyor. Kumandamı algıladı. Başka kumanda kodlamak istiyorum. Evet. İkinci kumandada da aynı işlemleri yapıyor. Bunu da algıladı. Üçüncü bir kumanda kodlamayacağım için hayır diyorum ve kumanda kodlamam tamamlandı. Şimdi kumandamızın çalışıp çalışmadığını deneyelim. Kilitlemeyi ve açmayı güzel bir şekilde yapıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.